Liverpool'da Salah dönemi bitiyor mu? Geçtiğimiz hafta yapılan sarsıcı röportajlar, çıkan söylentiler falan derken Mohamed Salah ve Liverpool arasında bir kriz mi doğuyor diye hepimiz düşündük kuşkusuz. Peki işin perde arkasında neler yaşanıyor? Liverpool-Salah ilişkisi nereye gidiyor? Galatasaray'ın da dahil olduğu bir transfer fırtınasına doğru ilerlerken tüm bunların cevabını arayacağımız videoya siz beğeni butonuna bastıysanız başlayalım.
Bayki, kombini çok beğendik.
Yıllara meydan okuyan dayanıklılığıyla, cepte tasarruf ettiren A sınıfı enerji verimliliğiyle, 81 ilde yetkili servis hizmetiyle Baymak kombileri ben de çok beğendim.
Mohamed Salah'ın Liverpool'dan ayrıldığı söylentileri geçtiğimiz sezon başladı aslında. Oyuncu sosyal medyada çıkan söylentilerin ardından bunu hemen doğrulamasa da Liverpool ile sözleşme uzatmasının hemen ardından doğruladı. Çünkü 2024 yazından itibaren Suudi Pro Lig kulüpleri Salah için futbol tarihinin en agresif ve en yüksek bütçeli operasyonlarından birini yürüttü. Özellikle Al Ittihad ve Al Ahli'nin yaptığı teklifler Premier Lig'in ve Liverpool'un uzun zamandır görmediği ciddiyetteydi. 200 milyon sterlinleri aşan bonservis iddiaları, 3 yıllık akıl almaz maaş paketleri Salah'ın Arap dünyasına sahip olduğu prestij ve ligin onu global yüz haline getirme arzusu bu transferi gerçekleşmeye çok yaklaştırdı. Bütün bu dinamikler bir araya gelince bu durum bu transferin er ya da geç olacağına dair güçlü bir algı yarattı. Fakat işler kağıt üzerinde göründüğü kadar basit değildi. Salah'ın kendisi de teknik ekipte, kulüp yönetimi de bu süreçte farklı motivasyonlara sahipti. Arne Slot ve Liverpool yönetimi takımın hücum düzeninin Salah'sız ayakta kalamayacağını düşünüyordu. Hatta Arabistan transferi ihtimali aslında o kadar eskiye dayanıyormuş ki 2023 yılında bu işi Jürgen Klopp bile veto etmiş. Çünkü o dönem Liverpool yeni bir hücum kurgulama sürecindeydi. Darwin Nunez, Luis Díaz, Gakpo gibi isimlerin bulunduğu yapı henüz tam anlamıyla oturmamıştı ve Salah bu organizasyonun en garanti skor kaynağıydı. Böyle bir oyuncunun tam da formunun zirvesindeyken elden çıkarılması teknik açıdan intihar hamlesi olarak görülüyordu. Öte yandan Salah cephesinde ise iş sadece paraya bakmıyordu. Suudi Arabistan'dan gelen teklifler cazipti. Bunu kendisi de bir röportajda kabul etti. Evet, görüşmeler vardı, ciddi teklifler geldi diyerek transfer ihtimalinin gerçekten masada olduğunu teyit etmişti. Ancak aynı röportajda taraftar desteği ve Liverpool'da henüz tamamlanmamış bir işinin olduğu hissinin de ağır bastığını söylemişti. Salah'ın Liverpool'da yarattığı miras, kırdığı rekorlar, taraftarla olan bağı ve Premier Lig rekabetini bırakmaya hazır olmayışı aslında transferi engelleyen güçlü faktörlerdi. Sonuç olarak Suudi Arabistan transferi gerçekleşmedi ama bu hikaye Salah-Liverpool ilişkisini derinden etkiledi. Çünkü ilk kez Salah'ın Liverpool sonrası kariyerine dair bu kadar somut bir olasılık ortaya çıkmış ve kulüp gerçekten onu kaybetme ihtimaliyle yüzleşmişti. Taraftar için bile bu durum bir kırılma anıydı. Salah'ın ayrılabilir olduğu düşüncesi o günden sonra hiç kaybolmadı. Bugün çıkan Salah gidiyor söylentilerinin de bu kadar güçlü olması nedeni tam olarak bu. Suudi Arabistan teklifleri Liverpool'un gelecek planlarında Salah'ın artık sonsuza kadar takımda kalmayacağını anlaşılmaya başlanacağı bir dönemin kapısını aralamıştı. Bu yüzden bugün konuşulan ayrılık senaryoları aslında geçen sezon yaşanan dev transfer fırtınasının doğal devamı niteliğinde. Ancak Salah için şu noktaya da dikkat çekmek lazım. Suudi Arabistan'dan gelen astronomik tekliflerin medyanın yarattığı büyük baskının ve Salah gidiyor mu Sorusunun her hafta manşetlerde dolaştığı dönemde Mohamed Salah geçtiğimiz sezon kariyerinin belki de en özel performanslarından birine imza attı. Transfer söylentileri çoğu oyuncunun odağını dağıtır, ritmini bozar, hatta takımla olan ilişkisinde çatlaklar yaratabilir. Ancak Salah geçen sezon bunun tam tersini yaptı. Ne teklifleri konuştu ne dedikodulara cevap verdi. Sahaya çıktığı her maçta aynı iştahla, aynı disiplinle ve aynı öldürücü etkiyle oynadı. Sanki sezon boyunca arka planda dönen bütün kaos onu daha da motive eden bir yakıta dönüşmüştü. Premier Lig'de 38 maçta 29 gol atıp 18 asist yapması zaten başlı başına inanılmaz bir istatistik. 47 gol katkısı 38 maçlık Premier Lig tarihinde ulaşılan en yüksek bireysel performanslardan biri oldu. Bu rakam Alan Shearer ve Andy Cole gibi futbol tarihinin iki dev isminin bile ancak farklı formatta oynanan sezonlarda yakalayabildiği türden bir seviye. Üstelik Salah bunu artık 30 yaşını geçmiş bir oyuncu olarak yoğun tempolu bir ligde değişen bir hücum yapısı içinde başardı. Yer yer akan oyunda alıştığı sağ kanattan sapıp kale önünde merkezde etkili olması gerekti ve bu Salah'ın verimini düşürmedi. Tam aksine Salah daha fazla sorumluluk aldıkça oyununu daha da derinleştirdi. Takımın hücum planının merkezinde yer aldığı bu sezonda yaptığı en önemli şey sadece skor üretmek değildi. Her kritik maçta oyun temposunu belirlemek, pas açıları oluşturmak, savunma arkasına koşuları tehdit olarak sürekli diri tutmak ve takım arkadaşlarını beslemekti. Son vuruş kalitesi zaten yıllardır biliniyor ama geçen sezon özellikle oyun kurulumundaki sakinliği ve doğru karar alma becerisi dikkat çekti. Topla buluştuğu anlarda etrafındaki baskıya rağmen oyunu genişletebilmesi, dar alanlarda seri paslarla Liverpool'un hücum organizasyonunu hızlandırması onun artık sadece bir gol makinesi değil, elit bir oyun kurucu olduğunu da gösterdi. Sezon boyunca sakatlık yaşamaması, kondisyonunu kusursuz koruması ve neredeyse hiçbir maçta ritim kaybetmemesi de performansı daha olağanüstü yapan etkenlerden biri oldu. Salah bu yaşına rağmen geçtiğimiz sezon futbolu ne kadar ciddiye aldığını gösterdi. Salah'ın kariyerindeki en güçlü yanlarından biri mental dayanıklılığıydı. Ancak geçen sezon bunu tamamen farklı bir seviyeye taşıdı. Bir yandan Suudi Arabistan'ın rekor seviyede teklifleri konuşuluyor. Bir yandan Liverpool geleceğini planlıyordu. Bir yandan taraftar kalacak mı gidecek mi diye tartışıyordu. Buna rağmen Salah haftadan haftaya çıkıp aynı standartta futbol oynadı. Bu dış etkenlerin en küçük dalgalanmasının bile futbolcuları etkilediği modern çağda kolay rastlanan bir durum değildi. Sezon sonunda hem Premier Lig gol kralı hem de asist kralı olması, bunun üzerine Liverpool'da da sezonun oyuncusu ödülünü bir kez daha kazanması aslında her şeyi özetliyor. Salah sadece iyi bir sezon geçirmedi, kariyerin tartışmasız en verimli sezonlarından birini, belki de en iyisini oynadı. Liverpool geçtiğimiz sezon Şampiyonlar Ligi'ne erken veda etmese Salah belki de Ballon d'Or'u kazanan isim bile olabilirdi. Kısacası Suudi Arabistan'ın çılgın teklifleri, söylentilerin baskısı ve devamlı yıpratıcı gündemleri Salah'ı dağıtmadı. Tam tersine daha keskin, daha kararlı, daha öldürücü bir oyuncuya dönüştürdü. Geçtiğimiz sezon onun sadece bir yıldız değil, mental olarak elitleşmiş bir sporcu olduğunun kanıtıydı. Bu nedenle bugün ayrılık ihtimali konuşulurken bile insanlar hala aynı soruyu soruyor. Böyle bir sezonun ardından işler nasıl bu noktaya geldi? Neredeyse her sezon 20-30 gol bandında gezen, kritik maç performanslarıyla Liverpool'un yükselişinde en büyük payı alan Salah, 2025-26 sezonu geldiğinde beklenmeyen bir tabloyla karşı karşıya kaldı. Artık herkesin konuştuğu gerçek şu: Bu yıl Salah'ta gözle görülür bir düşüş var. Bu Bu düşüş sadece sahadaki istatistiklere değil, takım içi dinamiklere, teknik direktörle ilişkilere ve saha dışındaki psikolojik etkilenmelere kadar uzanan geniş bir alana yayılıyor. Bu sezonun istatistiklerine bakıldığında tablo açıkça ortada. Geçen sezon Premier Lig'de 0,8 gol ortalamasıyla oynayan Salah'ın bu sezon aynı istatistikte 0,3 seviyesine düşmesi ciddi bir gerilemeye işaret ediyor. Asist rakamlarında küçük bir hareketlilik olsa da genel etki gücünün azaldığı çok net. Gol beklentisi verileri, şut sayıları, ceza sahasında topla buluşma sayıları ve dribling denemelerinde geçen yıllara kıyasla sert düşüşler var. Yani problem tek bir alanda değil. Salah oyunun tüm alanlarında daha az baskın olabilen bir oyuncuya dönüşmüş durumda. Bu düşüşte sistemsel faktörlerin payı oldukça büyük görünüyor. Jürgen Klopp döneminin Liverpool'u Salah'ın tüm güçlü yanlarını işleyebileceği bir yapı sunuyordu. Hızlı geçiş hücumları, Mane ve Firmino ile kurulan otomatikleşmiş bağlantılar, Salah'a sürekli geniş alanlar açan bir oyun kurgusu vardı. Ancak Klopp sonrası göreve gelen Arne Slot çok daha farklı bir futbol anlayışını benimsiyor. Bu sistemde Salah artık daha çizgiye yakın oynuyor, daha az serbestlik buluyor. Bunlar da Mısır'ın kralının oyun anlayışına biraz ters geldi. Ayrıca geçtiğimiz sezon Trent Alexander-Arnold'un takıma vedası, Diogo Jota'nın vefatı gibi sebepler de elbette Salah'ın bu sezonki performansını düşürmekte etkili olmuş olabilir. Tüm bunların yanında artık göz ardı edilemeyecek bir gerçek daha var. O da yaş. Salah hala fiziksel olarak Premier Lig'in en profesyonel oyuncularından biri olsa da 33 yaşındaki bir hücum oyuncusunun reaksiyon hızı ve patlayıcılık gücü doğal olarak gerilemeye başlıyor. Bu sezonda özellikle ikili mücadelelerde, birebir durumlarda ve rakip yarı sahada hızlanma anlarında bariz bir düşüş göze çarpıyor. Bazı yorumcular Salah'ın 3 yıldır yavaş yavaş inişe geçtiğini, bu sezon ise bunun görünür hale geldiğini vurgulasa da geçtiğimiz sezonki Salah bunu kesinlikle hissettirmiyordu. Tüm bu faktörler birleştiğinde Salah'ın bu sezon yaşadığı düşüşün tek bir sebebe indirgenemeyeceği ortaya çıkıyor. Sistem değişikliği, takım kimyasının bozulması, yaşın getirdiği doğal gerileme ve saha dışındaki gerilimlerin birleşimi Salah'ı kariyerinin en tartışmalı sezonlarından birine doğru sürüklemiş durumda. Liverpool'un bundan sonra nasıl bir adım atacağı Salah'ın bu sezon toparlayıp toparlayamayacağını belirleyecek gibi görünüyor. Özellikle sistemin yeniden şekillenmesi ve Salah'a uygun bir yaratılması hala bir çıkış yolu sunabilir. Ancak aksi durumda bu sezon onun düşüş hikayesinin başlangıcı olarak hatırlanabilir. Bu süreç böyle devam ederse de Salah ile Liverpool arasındaki kriz Aralık 2025 itibariyle Premier Lig döneminin en dramatik oyuncu kulüp gerilimlerinden biri olarak tarihe geçebilir. Kulüp tarafında ise kulislerde Salah'ın sözleşmeyi kapınca kendi tembelliğinden dolayı performansını düşürdüğünden ve kulüp içinde teknik ekibin bundan bir hayli rahatsız olduğundan bahsediliyor. Özellikle geçtiğimiz sezon Nisan'da sözleşmeyi alana kadar tabiri caizse naz yapan, kulübün ona bir sözleşme önermediğini dillendirerek söylenen Salah'ın bu performans düşüklüğünün sözleşmeyi kapınca yaşadığı rahatlama olduğunu söyleyenlerin sayısı da az değil. Kulüp ile Salah arasındaki gerilimin geçtiğimiz sezon acaba sözleşmeyi uzatacaklar mı yoksa uzatmayacaklar mı ikileminde kaldığımız döneme kadar uzanıyor olması muhtemel. Ancak işte bu videoda sebep olan yepyeni ve sıcak bir gerilim geçtiğimiz günlerde başladı. Bu gerilimin fitili Liverpool'un Leeds United ile oynadığı maçın ardından Salah'ın verdiği ve alışılmışın tamamen dışında kalan röportajla ateşlendi. Normalde sakin Üslubuyla bilinen, medyada dikkatli konuşan ve kulüp içi meseleleri dışarıya taşımayan Salah bu kez sadece teknik kararlara değil kulübün kendisine yaklaşımına dair ağır ve açık eleştiriler yaptı. Üst üste 3 maçta ilk 11 dışında bırakılması hakkında Salah, "Doğrusunu söylemek gerekirse çok büyük bir hayal kırıklığına uğradım. Ben bu kulüp için çok şey yaptım ama şimdi kulübede oturuyorum ve sebebini gerçekten bilmiyorum. Kulüp beni otobüsün altına atmış gibi duruyor. Birisinin tüm suçu bana yıkmak istediği ortada. Yazın bana birçok söz verilmişti ancak şimdi kulübede oturuyorum. Bana verilen sözlerin tutulmadığı kesin. Teknik direktörümüzle ilişkimiz gerçekten iyiydi ancak bir anda tüm ilişkimiz kesildi. Birileri beni bu kulüpte istemiyor gibi gözüküyor" ifadelerini kullandı. Burada en öne çıkan sözü ise kesinlikle kulüp beni otobüsün altına atmış gibi duruyor oldu. Bu söz futbol dünyasında çok ağır bir ifadedir. Bir oyuncunun, özellikle de takımın yıldızının teknik ekip ve yönetim tarafından haksız yere suçlandığını, yalnız bırakıldığını ve koruma görmediğini ima eder. Salah'ın bu açıklaması İngiliz medyasında tabii ki büyük bir yankı uyandırdı. Bu sözün perde arkasında Slot'la yaşanan bazı görüş ayrılıkları, maç içi rol paylaşımındaki gerilimler ve takım içindeki yeni düzenin Salah'ı geri plana itmesi olduğu iddia ediliyor. Bazı kaynaklara göre Salah hem basında hem kulüp içinde performans düşüşünün baş sorumlusu gibi gösterilmekten rahatsızlık duyuyor. Buna karşılık kendisini savunmak için bu sert ifadeyi kullanmayı tercih etti. Bu çıkış hem soyunma odasında hem yönetim katında büyük bir tartışma yarattı ve Salah'ın mental olarak da yıprandığını gösterdi. Salah'ın bu çıkışı uzun bir süredir saha içinde devam eden düşüşün, kontrat belirsizliğinin ve yeni teknik yönetimle yaşanan uyumsuzluğun bir dışa vurumu olarak yorumlandı. Bu sezon sıkça yedek bırakılması, Slot'un daha genç ve hareketli hücumcuları tercih etmesi ve kulübün taktiksel dönüşümü Salah'ın statüsünü doğal olarak tartışılır hale getirmişti. Fakat yine de kimse kulübün modern dönemindeki en büyük ikonlarından birinin böyle bir anda hem de sezon ortasında bu kadar sert konuşmasını beklemiyordu. Bu röportajın hemen ardından Arne Slot'un tepkisi de kamuoyunda dikkatle izlendi. Slot doğrudan bir disiplin cezası vermekten kaçındı ancak Salah'ı Inter maçı kadrosuna almaması hem içeride hem dışarıda yumuşak bir yaptırım olarak yorumlandı. Slot ayrıca basına verdiği demeçlerde bir oyuncunun geri dönme olasılığının her zaman olduğuna inanıyorum. Bizim için büyük bir maçın öncesinde burada oturuyoruz. Leeds'te 3-3'lük beraberliği sağlayan golü yediğimiz andan itibaren sadece 36 saat geçti ve benim takımımı mümkün olduğunca en iyi şekilde hazırlamaya çalıştığımı anlayabilirsiniz. Bu arada Salah'ı bu maça getirmemeye karar verdik ve yarından sonra durumu tekrar değerlendireceğiz ifadelerini kullandı. Ayrıca Slot'un Salah'ın Liverpool'da tekrar oynayıp oynamayacağını bilmiyorum şeklindeki açıklamaları ateşe benzin döken ikinci hamle oldu gibi yorumlansa da Salah bu hafta Premier Lig'de Brighton karşısında yeniden Liverpool forması giydi. Mısırlı oyuncu Joe Gomez'in sakatlığının ardından 26. dakikada oyuna dahil oldu ve Ekitike'nin ikinci golüne asist yaptı. Mısır'ın kralı böylece Premier Lig'de Liverpool ile 277. gol katkısına ulaştı. Bu onu tek takımla en çok gol katkısı yapan isim yaptı. Ayrıca Chelsea forması giydiği zamanlarda dahil edilirse 280. gol katkısı oldu ve bu da onu Premier Lig tarihinin en çok gol katkısı yapan 3. oyuncusu yaptı. Ayrıca maçtan sonra Salah onunla röportaj yapmak isteyen gazetecileri üst üste 2 hafta olmaz diyerek gülerek reddetti. Tüm bu süreçte eski futbolcuların ve İngiliz futbol medyasının tepkileri de krizin toplumsal boyutunu büyüttü.
Jamie Carragher gibi eski Liverpool figürleri Salah'ın davranışının bencil, zarar verici ve takım üzerindeki otoriteyi tehdit eden bir çıkış olduğunu söyledi. Ancak Jamie Carragher ada basınında bazı demeçleri sert bir şekilde eleştirilen bir isim ve bu konuda da bazı Liverpool taraftarları tarafından oldukça sert eleştirildi. Carragher taraftarların Salah'tan vazgeçip hocaya arka çıkacağına dair ifadeler de kullanmıştı. Ancak son günlerde bunun tam tersi gelişmeler yaşandı. Brighton maçında da belki de Salah'ın Anfield'daki son maçı olduğunun farkına vararak daha duygusal anlar yaşadılar. Son maçı olabilir çünkü biliyorsunuz Salah şu anda Afrika Kupası'na gitti ve eğer oradayken başka bir takımla sözleşme imzalarsa Anfield çimlerine bir daha dönmeyecek. Rio Ferdinand da dahil olmak üzere İngiliz medyasında birkaç isim bu duygusal anların ardından Carragher'la dalga geçti. Ancak işin gerçekçi tarafına bakacak olursak Carragher'ın aksine bazı yorumcular Salah'ın kulüp tarihindeki yerini reddetmemekle birlikte bu sözlerin soyunma odasında ciddi bir kırılmaya yol açabileceğini vurguladı. Diğer tarafta ise Salah'a hak veren bir kitle de oluştu. Yıllardır kulübü sırtlayan sayısız tarihi anın başrolündeki Salah'ın ilk kez böylesine kenara itilmesi ve Slot'un onun iletişimini iyi yönetememesi bazılarına göre Salah'ı haklı çıkaran bir duygusal patlamaydı. Oyuncular cephesinde ise daha temkinli bir tutum vardı. Dominic Szoboszlai ve birkaç lider oyuncu takım olarak Salah'ın geleceğine müdahale edemeyeceklerini açıkladı. Bu açıklama dışarıdan bakıldığında içerideki mesafenin kabulü anlamına geliyordu. Oyuncuların özellikle bunun Salah'ın kendi problemi olduğunu belirtmeleri Salah'ın soyunma odasındaki hakim pozisyonunun sarsıldığını ve takım arkadaşlarının da artık bu çatışmanın bir parçası olmak istemediğini gözler önüne serdi. Taraftarlar arasındaki bölünme ise krizin toplumsal boyutunu daha da büyüttü. Bir kesim Salah'ın kulüpteki yerinin dokunulmaz olduğunu, bu süreçte duygusal davranmasının anlaşılabilir olduğunu savunuyor. Diğer kesim ise bu açıklamaların kulüp kültürüne aykırı olduğunu, özellikle kulüp sonrası dönemde istikrara ihtiyaç duyulan bir süreçte takım içi uyumu bozduğunu düşünüyor. Sosyal medya tartışmalarına bakıldığında bu ayrışma neredeyse Klopp'un ayrılık dönemindeki bölünmenin büyüklüğüne yaklaşmış durumda. Ama bu krizi büyüten bir diğer unsur ise transfer tartışmaları. Salah'ın Suudi Arabistan kulüplerinin radarında olması yeni bir bilgi değil ancak bu son gerilim görüşmeleri daha cazip bir seviyeye taşıdı. Kulüp açısından da karlı bir çözüm sunabileceği için bu olasılık artık sadece söylenti olmaktan çıkıp gerçekçi bir senaryoya dönüşüyor. MLS için şu anlık ciddi bir ihtimal masada değil ancak son zamanlarda Amerika'nın da futbolcular için popüler destinasyonlardan biri haline gelmesi Salah için bir MLS olasılığı da düşünmemize yol açıyor kuşkusuz. Transfer ihtimallerinde son olarak da ülkemizden Galatasaray'ın Salah'ın durumunu takip ettiği söylendi. Bu da şu an biraz uzak bir ihtimal gibi dursa da özellikle son yıllarda ülkemize gelen futbolculara baktığımızda imkansız deyip geçemeyeceğimizi belirtelim. Transfer belli olmaz ancak şu anlık belli olan şu ki Afrika Kupası'nın ardından Ocak ayı transfer döneminde Salah'ın transferinde bir hareketlilik görebiliriz. Sonuç olarak Mohamed Salah ile Liverpool arasındaki bu kriz sadece bir oyuncunun yedek bırakılmasına dair bir gerginlik değil, bu bir dönemin kapanışına dair büyük bir sembolik çatışma olarak gözüküyor. Salah, Klopp döneminin en parlak yüzü, Slot ise Liverpool'u yeni bir çağın içine sürüklemeye çalışan pragmatik modernist bir hoca. İki figürün futbol görüşleri, iletişim biçimleri ve kariyer dinamikleri çakıştığında sonuç olarak ortaya bir kırılma çıkması kaçınılmazdı. 2025 Aralık ayı itibariyle şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu süreçten ne Salah ne Liverpool tamamen zarar görmeden çıkabilir ama ikisinin de artık eskisi gibi bir birliktelik sürdürmesi pek de mümkün gözükmüyor. Bu videoda Salah hakkında çıkan söylentilerin kökenine inmeye çalıştık. Siz bu çatışmada hangi tarafın haklı olduğunu düşünüyorsanız mutlaka yorumlarda belirtin. Ajax'ın da son yıllarda girdiği çıkmazı burada anlattığım videoda bulabilirsiniz. Orada da enteresan bir karmaşıklık var. Bence bundan bile daha kaotik.
Bayki, kombini çok beğendik.
Yıllara meydan okuyan dayanıklılığıyla, cepte tasarruf ettiren A sınıfı enerji verimliliğiyle, 81 ilde yetkili servis hizmetiyle Baymak kombileri ben de çok beğendim.